Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi hız kesmeden devam ediyoruz ve sizlerle bugün yine soru çözeceğiz. Oldukça güzel sorularımız var. Umarım işinize yarayacaktır. Elimden geldiğince sizlere bilgiler vermeye çalışacağım yine. Amacım burada netlerinize net katmak. Umarım size fayda sağlamışımdır. Umarım size katkı sağlamışımdır. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz klasik İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bakalım ilk sorumuza şimdi. Diyor ki şöyle yapalım. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Orhun kitabelerine ait özelliklerden biri değildir? Orhun kitabeleri. Değerli arkadaşlarım, bakalım ne kadar bilgiye sahipsiniz. A şıkkına baktığımızda Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmişlerdir. Doğru mudur değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Bu üç kişiyi mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım değerli arkadaşlar. Tamamdır. Türk tarihinin ilk Türkçe yazılı metinleri midir? İlk Türkçe yazılı metinleridir. Tamamdır. Birinci Göktürk Devleti dönemine aittir. Bunu bir bırakalım. Birazdan açıklayacağım. 1893'te Danimarkalı Türkolog Thomsen tarafından okunmuş mu? Okunmuş değerli arkadaşlarım. Devletin örgütlenmesi ve işleyişiyle ilgili bilgilere yer verilmiştir. 4 şıkkımız da doğrudur değerli arkadaşlarım. Orhun kitabeleriyle ilgili 4 şıkkımız doğrudur. Ancak C şıkkına baktığımızda 1. Göktürk Devleti dönemine ait değildir. Kutluk Devleti dönemine aittir. Yani 2. Göktürk Devleti dönemine aittir. Toparlayamadık ya. Orhun kitabelerini bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Bazen ÖSYM olmadık yerden sorabiliyor. İkinci soruya bakalım. Türk İslam tarihi. Diyor ki Halifenin ve Eyyubilerin bu tutumunda tehditlerinden hangilerinin Türk İslam dünyasına yönelmesi etkili olmuştur? Türkiye Selçukluları ve Harzemşahlar arasında yaşanan Yassıçemen Savaşı öncesinde Abbasi Halifesi ve Eyyubiler iki devlet arasında aracılık yapmış ancak savaşın çıkmasına engel olamamışlardır. Yassıçemen Savaşı niye çıktı biliyor musunuz? Öncesinde Otrar faciası yaşandı. Harzemşahlar ile Moğollar arasında. Harzemşah hükümdarı Alaaddin Keykubat'a sığındı. Barış teklifinde yani ittifak önerisinde bulundu. Alaaddin Keykubat bunu reddedince Yassıçemen Savaşı gerçekleşti ve Harzemşahlar yıkılma sürecine girdi. Şimdi burada iki devlet yani Abbasiler ve Eyyubiler aracılık yapmaya çalışıyorlar. Ama savaşın önüne geçemiyorlar. Peki niye değerli arkadaşlarım? Abbasi halifesi ile Eyyubiler niye aracı olmak istiyorlar? Hangi tehdide karşı? İlk önce baktığımızda Moğol istilası. Olmazsa olmaz. Ki şöyle bir durum var değerli arkadaşlarım. Alaaddin Keykubat Harzemşahları yendikten sonra Moğollara geçidi açmıştır. Çünkü Harzemşahlar aradaki tampon bölgeydi. 1230 Yassıçemen Savaşı. Batınilik genellikle Büyük Selçuklu Devleti dönemine aitti değerli arkadaşlarım. Hasan Sabbah'ın tarikatı değil mi? Bu değil. Haçlı seferleri 11. yüzyılın sonlarında başlıyordu. 1096 yılıydı değerli arkadaşlarım. Biz 13. yüzyıldayız. Bu da değil. Cevabımız yalnız birdir sevgili arkadaşlarım.
Geldik diğer bir sorumuza. Osmanlı kuruluş tarihi. Bu arada değerli arkadaşlarım, yarın Osmanlı kuruluş döneminden 25 ve yükselme döneminden de, yani Osmanlı kuruluş ve yükselmeden toplam 50 sorumuz gelecek. O soruları ben hazırladım bu arada. Bilgiler serisini başlatmıştım sizler için. Onu devam ettireceğiz. Ondan sonra duraklama gelecek. Ondan sonra gerileme. Ondan sonra dağılma. Sonra da zaten kültür ve uygarlığa geçeceğiz. Oldukça önemli bilgiler var. Sonra da inkılap tarihine geçiş yapacağız. Çağdaş da gelecek. Seriyi başlatmamdaki amaç sizlere önemli bilgiler sağlamaktı. Bazı arkadaşlar herhalde ilk iki paylaşımda şey demişler, biraz daha alana yakın sormuşsunuz diye. Hayır arkadaşlar, alana yakın hiçbir şekilde sormadım. Alan sorusu yoktu hiçbir şekilde. O yüzden bence o paylaşımlar işinize yarayacaktır. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Osmanlı Devleti'nin yıkılma tehlikesiyle yüz yüze geldiği bu süreç aşağıdakilerden hangisinin çabalarıyla aşılmıştır? Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım Beyazıt'ın çocukları arasında 11 yıl süren taht kavgalarının yaşandığı dönem Fetret Devri olarak bilinir. Fasılay Saltanat. Yani ne diyoruz biz buna? Taht boşluğu diyoruz. Değerli arkadaşlarım, kolay bir soru değil mi? Ama ÖSYM böyle soruları tercih ediyor. Fetret devrine son veren padişah, yani şehzade kimdi değerli arkadaşlarım? Tabii ki Mehmet Çelebi'ydi. Kimi yeniyor son savaşta? Musa Çelebi'yi yeniyor. Çamurlu Derbent Savaşı'nda. Musa Çelebi'yi yeniyor. Mustafa Çelebi zaten Düzmece Mustafa olayını biliyoruz. Timur bunu yanında götürüyor. İsa Çelebi de diğer bir şehzade. Süleyman Çelebi'nin hangi eseri vardı değerli arkadaşlarım? Mevlid eseri vardı değil mi? Bunu da bilmemiz lazım. Cevabımız Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olan Çelebi Mehmet'tir. Çelebi Mehmet döneminde yaşanan gelişmelere baktığımızda Venediklerle ilk deniz savaşı yapıldı ve Osmanlı tarihinde ilk dini nitelikli isyan Şehbettin isyanı bu dönemde ortaya çıkmıştı. Cevabımız C şıkkı. Yükselme dönemine bakalım. Bakalım değerli arkadaşlarım. Umarım işinize yarıyordur. Yukarıdaki gelişmeler sonunda gerçekleşen savaşlar aşağıdakilerin hangisinde doğru gruplandırılmıştır? Kıbrıs'ın Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi, Belgrad'ın fethedilmesi. Şıklara bir gidelim. Kıbrıs'tan sonra ne oldu? Kıbrıs'ı aldıktan sonra ne oldu değerli arkadaşlarım? Kıbrıs'ı aldıktan sonra Cerbe Deniz Savaşı yaşanmadı. Cerbe Deniz Savaşı 1560 yılıdır. Kıbrıs 1570 değerli arkadaşlarım. Öncesidir yani. Eledik. Preveze 1538 zaten Belgrad'ın. Şuraya bir tarihleri yazayım. Kıbrıs 1570-71 arasıdır. Belgrad 1521. Değerli arkadaşlarım, sizin için böylece daha kolay olur. İnebahtı 1571 Kıbrıs'tan sonra alabiliriz. Belgrad'ın fethedilmesi 1521, 21, Mohaç 1526. Bunu bırakalım. Tarihlerle kafanız karışmasın. Çaldıran Yavuz Sultan Selim dönemine aittir. Değerli arkadaşlar, Ridaniye'de keza aynı şekilde. İkisi olamaz zaten. Mercidabık yine Yavuz Sultan Selim, Turna'da Yavuz Sultan Selim. Otlukbeli Fatih Sultan Mehmet Han 1473.
Öncesidir bu da İnebahtı değil. Sevgili arkadaşlarım, Kıbrıs alındıktan sonra Osmanlı'nın donanması İnebahtı da yakıldı. Belgrad fethedildikten sonra 1526 yılında Mohaç Meydan Savaşı yaşandı. Kaç saat sürmüştü? 2 saat. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Devam edelim. Sevgili arkadaşlarım, şöyle yapalım. Diyor ki bu bilgiler aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle ilgilidir? Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Benim amacım buydu zaten. Kolay olabilir sorular. Ben sizlere önemli bilgiler vermeye çalışacağım. İlk önce baktığımızda Padişah 4. Mehmet zamanında Lehistan'la imzalandı. Osmanlı Devleti Batı'da son kez topraklarına toprak kattı. Padişah 4. Mehmet. Lakabı neydi? Avcıydı değil mi? Şimdi Ferhat Paşa Antlaşması 3. Murat dönemidir. Tarihimiz 1590. Osmanlı doğuda en geniş sınırlara ulaştı. Eledik. Amasya Antlaşması'nın tarihi 1555. Arada tarihleri yazıyorum. Siz de benimle birlikte öğrenin diye tarihler önemli. İranlı'ya yapılan ilk resmi antlaşma Kanuni Sultan Süleyman. Bu yaşı bırakalım. Geleceğim. Zitvatoruk 1606. Padişah 1. Ahmet Osmanlı siyasi üstünlüğünü kaybetti sevgili arkadaşlarım. Avusturya üzerinde. Pasarofça Antlaşması 1718. 3. Ahmet dönemi. Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etti. Buradaki cevabımız Bucaş'tır. Bucaş Antlaşması ile Osmanlı Batı'da en geniş sınırlara ulaşmıştır. Padişah 4. Mehmet zamanı. Tarihimiz 1672. Sevgili arkadaşlarım, umarım doğru yapmışsınızdır. Yaparsınız ya. Bu sorular size kek gelecektir eminim. 18. yüzyıla bakalım. Burada biraz yorum yapmamız lazım. Bu başarıda aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Osmanlı Devleti 1736-39 Osmanlı, Rus ve Avusturya savaşlarında iki cephede savaştığı halde başarılı olmuştur. Hatta Rus ve Avusturya ile savaşırken arkadan gelen bir devlet daha vardı. İran'da geldi değerli arkadaşlarım. 3 cephe arasında kalmasına rağmen Osmanlı bu savaşı kazandı. Peki niye, nasıl kazandı değerli arkadaşlarım? Denge politikası ile alakası var mı? Hayır, çünkü denge politikasını ilk olarak Mısır'ın işgali sırasında kullanıyor. 1798. Padişahın ordunun başında sefer çıkması ile alakalı bir durum değildir bu değerli arkadaşlar. Rus ve Avusturya orduların güçsüzlüğü, güçsüz değiller. Bunlar sürekli birlikte hareket edecekti zaten gerileme döneminde, güçsüz değiller değerli arkadaşlar. Savaştan önce Avusturya Belgrad'ı almış, Rusya da giderek güçleniyordu. Askeri alanda yapılan ıslahatları bırakalım, önemli kişileri vereceğim. Fransa'dan alınan askeri destek yok. Fransa sadece arabulucu oluyor Belgrad Antlaşması için. Sevgili arkadaşlarım, askeri alanda yapılan ıslahatlarda önemli olan kişi Comte de Bonneval'dır. Yani Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Padişah 1. Mahmut. Değerli arkadaşlarım, cevabımız D şıkkıdır. Humbaracı Ahmet'i unutmuyoruz. Devam edelim.
Bakıyoruz. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı donanmasına karşı bu hareketi gerçekleştiren devletlerden biridir? Mora ve Girit'in Mehmet Ali Paşa'nın eline geçmesini çıkarları için zararlı gören Avrupalı devletler Yunanistan'ın bağımsızlığına destek vermek amacıyla Navarin'de bulunan Osmanlı donanmasını yaktılar. Hızlı konuşmuyorum değil mi? Umarım hızlı gitmiyorumdur. Hızlı gidersem de yavaşlatabilirsiniz sanırım. Sevgili arkadaşlarım, Navarin olayını biliyor muyuz? Osmanlı'nın donanması yine yakıldı. 3 devlet Osmanlı'ya baskı yaptılar. Ne için? Yunanistan bağımsızlığı için. Bu 3 devlet İngiltere, Fransa ve Rusya'dır. Bakalım 3 devletten biri var mı? Avusturya yok değerli arkadaşlarım. Prusya yok. Günümüz Almanya. Venedik yok. Almanya son veren Fransa olacaktır zaten sonraki dönemlerde. Bulgaristan yok. Cevabımız Rusya. 3 devlet. Zaten Edirne Antlaşması'yla Yunanistan'a bağımsızlık verilecekti. Devam ediyoruz. Antlaşmaları biliyor muyuz? Şimdi antlaşmaları bilmemiz lazım. Savaşı bitiren antlaşmalar var. Ateşkes antlaşmaları var. Yukarıdaki devlet antlaşma eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır değerli arkadaşlarım? Almanya, Versay. Zaten Versay denilince aklımıza direkt Almanya geliyor. Değil mi? Çünkü savaştan sonra halk bunu kabul etmiyordu. Nazi Partisi de iktidara gelince hiçbir şekilde kabul etmiyordu. Almanya doğrudur, hangisi yanlıştır dediğine göre eledik, eledik. Macaristan Saint Germain bırakalım, birazdan önemli bilgiyi vereceğim. Bulgaristan Brest-Litovsk bırakalım. Osmanlı Sevr 10 Ağustos 1920 en geç antlaşmaydı değil mi? Sanremo Konferansı. Sevr'in öncesi, unutmuyoruz. Bu da doğrudur. Ancak değerli arkadaşlarım, Saint Germain öncelikle şuraya sığıyor mu? Avusturya ile yapıldı. Macaristan ile yapılan hangisi derseniz Neuilly'dir. Bulgaristan ile pardon. Şöyle yapalım. Bulgaristan ile Neuilly. Tamam. Macaristan ile Trianon sevgili arkadaşlarım. Brest-Litovsk zaten 1. Dünya Savaşı sırasında gerçekleşti. Rusya savaştan çekildi. Bulgaristan ile Neuilly, Macaristan ile Trianon, Almanya ile Versailles, Avusturya ile Saint Germain. Umarım kafanız karışmaz. Cevabımız 2 ile 3 değerli arkadaşlarım. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi Osmanlı kuruluş ve yükselmeden toplam 50 soru gelecek. O soruları ben kendim hazırladım. İşinize yarayacaktır. Genel bir tekrar olacaktır. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.